İşte bak gördün mü? Her türlü sana borçluyum. Ve sen de herkesten daha iyi biliyorsun ki bu borcumu ödemek için 5 kuruşum bile yok. Ama galiba sana paradan daha değerli bir şey verebilirim.
Neymiş o?
Arkadaşlık. Bizim için hayattaki en değerli şey bu. Tabii sen de istersen.
Ya bu ara çok ihtiyacım var biliyor musun? Yani galiba reddedemeyeceğim.
Tamam. <laughs> Evet. Söyle bakalım arkadaşım. Nedir senin derdin?
Ya Efe. Ya ben Deniz'i çok seviyorum ya.
Yeni bir şey değil ki bu kızım yani. Hepimiz biliyoruz.
Aslı ile Deniz de birbirini seviyor. Bunu biliyor muydun?
Geldi. Oğlum Deniz sakin ol. Her şey çok güzel olacak. Sakin. Geldim. Hoş geldin.
Süreniz başladı Deniz Bey. Tam 10 dakikanız var. Neymiş bakalım sürpriziniz?
Ya ne gülüyorsun be? Allah Allah. Zaten sana söyleyen de kabahat. Tabii eski arkadaşların ya. Beraber oldular diye mutlu oldun değil mi?
Ya ne mutlu olması kızım, ne diyorsun ya? Öyle bir şey olsa önce onları ben bir kaşık suda gebertirim be.
Nasıl yani? Şimdi onlar beraber olsa sen onaylamayacak mısın?
Ya ne onayı, ne diyorsun kızım ya? Bir şey onaylaman için önce ondan haberin olması lazım. Yani bana öyle bir bilgi gelmedi.
Tamam. Ben gözümle gördüm diyorum.
Üf, ya bak kızım. Ya ne güzel sana şurada Pamela demeye başladık. Sen niye Suelin'lik yapıyorsun tekrar anlamıyorum ki. Bak ya Deniz oğlanla kuzu arasında böyle bir şey olursa ilk önce benim haberim olur ya. Biz bu dostluğa boşu boşuna yıllarımızı vermedik. Denizle kuzu veren.
Aman iyi. Niye sana söylüyorum ki zaten? Bir gün kendi gözünde gördüğün zaman dersin Mine söylemişti inanmamıştım diye.
Ya böyle bir şey olmayacağına göre artık bu konuyu kapatalım istersen ha? Ha? Zaten benim işim gücüm var.
Ne işiymiş? Yine yazmayan kalem mi satacaksın? <laughs>
Ya yine yazmayan kalem mi satmaya gidiyorsun? Heh. Uyan da balığa gidelim, suyalım bacım.
Şu elimde görmüş olduğun gazete var ya.
Ha.
İşte bu gazete sayesinde Efe kardeşin yepyeni iş sahalarına girecek.
Ne işiymiş o?
Son ütücülük.
Ne? <laughs> Son ütücülük mü? O ne böyle son Mohikan gibi? Öyle bir iş mi varmış?
Var tabii kızım. Ne zannettin bak. Nerede? Nerede? Hah burada. Son ütücüler aranıyor. Yemek artı yol, tecrübeli sigorta.
Ha, yani sen çok tecrübelisin.
Ne var kızım? Yani evde ben hep kendi ütümü kendim yaparım. Ne yani, inanmıyor musun? O zaman gel benimle görüşmeye beraber gidiyoruz.
Ay ne işim var benim öyle son ütücülerde falan?
Ne var kızım ya, Allah Allah, arkadaş değil miyiz? Gerekirse birbirimiz için çiğ et yiyeceğiz.
Ay!
Ay ya. Dur bak ben daha sana neler öğreteceğim. Hem ben senin o yanaklarını falan sıktım mı?
Ay ya ne yapıyorsun be manyak?
Gel bakayım. E kızım ne var, arkadaş değil miyiz ya? Ha? Su elin ha?
Ne yapıyorsun ya, git şuradan.
Hadi kalk yürü.
Of.
Otobüs senden ha.
Ay hadi yürü hadi.
Aa, Hafize Hanım, hayırdır ben sizi gitti diye duyduydum.
Ay maşallah ne çabuk.
Hayır olacak inşallah Gülseren Hanım. Doğru duymuşsun. Bu sabah taşındık biz.
Ha, niye öyle oldu ki?
Sen onu boş ver de. Bana göre bir iş var dediydin. Hala uygunsa ben gidip görüşmek istiyorum.
Ay git tabii anacığım git. Zaten ben daha oldu da olmadıydı da diye bir şey demediydim. Buradan sokağa dönüyorsun, yokuşu çıkıyorsun. Sağdan birinci değil ikinci villa. Böyle büyük bahçesi, ferforje kapısı falan var.
Sağ ol kardeş. Eğer olursa Allah senden razı olsun.
Hala o evde misiniz? Gitmediniz mi?
Gittik efendi gittik. İstenmediğimiz yerde durmak adetimiz değildir bizim. Geri döndük diye korktuysan korkma.
Bak bak şu havalara bak. Minnet edip teşekkür edeceğine konuştuğun laflara bak.
Aa, niye teşekkür ediyormuşuz sana be?
Şu İstanbul'da kim oturtur onca zaman sizi üç kuruşa? O kocaman saray gibi evde be. Eğer ben müsaade etmeseydim bir gün bile oturamazdınız.
Anne ne diyor bu ya?
Ne o? Gücünüze mi gitti küçük hanım? Şimdi bulun böyle bir ev de görelim bakalım. Açlıktan nefesi kokmadan sizin gibilerin aklı başına gelmez.
Biz yokluğa talimliyiz Haşmet Efendi. Senin sandığın kadınlar gibi kocamızda malı mülkü var diye evlenmedik. Sen kadın başımızla bizle uğraşacağına kendi adamlığından utan. İnsan hiç kendinden küçük kız kardeşine, hele öyle melek gibi bir insana bunları yapar mı? Asıl sizin gibilerin maldan mülkten olup da açlıktan nefesi kokmadan aklı başına gelmez. Yürü kızım. Sağ ol Gülseren.
Hadi bakalım Haşmet Bey. Nasıl olsa kardeşin çıkaramaz diye son kozunu da kiracılardan yana oynadıydın. Kadın gururlu çıkıp kendiliğinden çıktı. Bakalım şimdi ne dikiş tutturacaksın.
İşte geldim.
Aa, ne ara hazırladın bunları?
Evime kadar gelmişsin. Seni ağırlamadan mı gönderseydim? Hem senin için bir şeyler hazırlamak, bir şeyler yapabiliyor olmak beni çok mutlu ediyor.
Ya bunlar benim için gerçek olamayacak kadar güzel sözler.
Nasıl yani? Fazla abartıp yalan söylediğimi mi düşünüyorsun?
Yok öyle değil. Ya Deniz, ben yıllardır bir gün senin bana gelip bu sözleri söylemeni bekledim. Ve şimdi öyle şeyler söylüyorsun ki... Yani diyorum ki bu aşk olmalı. Aşk gerçek olamayacak kadar güzel.
Peki ben sana aşık olduğumu ilk kez ne zaman anladım biliyor musun? Bir sabah uyandığımda aklıma gelen ilk şey sendin. Ve sonra bunun uykuya dalmadan önce de böyle olduğunu gördüm. Ve başka bir şey düşünemez oldum. İşte benim de sana olan aşkım böyle bir şey. Her sabah aklıma gelen ilk ve tek şey.
Biraz daha mola vermeseydik çatlayacaktı Murat.
Ne yapıyorsun sen? Hani tuvalete gidecektin? Yine çıkardın bu aleti.
Gideceğim sevgili. Oğluşumu özledim. Şunu bir açayım, bağlanana kadar gidip gelirim. Öğleden sonra ilaççılar gelecekti. Evde ol demiştim, bakalım ne yapıyor.
Ya bir şey soracağım. Sen böyle zırt pırt her yerden nasıl bağlanıyorsun internete bu aletle böyle?
Oo, bir de yeniden baba olacaksın. Çağı yakala artık Murat Bey. Bak, ben modern ve genç bir anne olmaya her şeyimle yeniden hazırım. Şimdi açılır bu, ben hemen gidip geliyorum.
Neymiş bakalım şu görmemi çok istediğin şey?
Pekala. Hazır mısın?
Hı hı.
O zaman şimdi gözlerini kapat, ben aç diyene kadar da açma.
Tamam. Deniz, öldürürüm seni ya. Sen ne yapıyorsun?
Hiçbir şey kapar mısın sen gözlerini?
Üf, ya peki tamam. Bak sana güvenip buralara kadar geldim. Burnumuzdan getirme ne olur ya.
Tamam. Şimdi ben aç diyene kadar da açma.
Tamam.
Ya inanmıyorum. Filmin devamı.
Canım Aslım. Sen bunları izlerken bana verdiğin en büyük cevap gözlerindeki ifadeyi görmek olacak. Çünkü biliyorum ki bu sefer sözlerin değil, sadece gözlerin konuşacak. Benimse artık gözlerim değil sözlerim konuşacak. Gözlerin içinde kaybolurken söyleyebileceğim tek şey seni seviyorum olacak.
Vay be, bizim oğlan da neymiş meğer.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.